Çocuklar şimdi biraz kelime çalışalım. Bu kelimeleri tekrar okuyalım. Hece kitabımızın sayfa on, onuncu sayfasındaki e, hecelerde, kelimelerden başlayalım. Siz de benimle beraber okuyun. İsterseniz kitabınızdan takip edin. İsterseniz buradan takip edin. Ama e, ben sesi e, benden sonra mutlaka sesi kapatarak kendiniz okumanız lazım. Başlayalım. Okan, Okan, otel, otel, omlet, omlet, mola, mola, motel, motel, limon, limon, manto, manto, okul, okul, oynama, oynama, oytun, otlu, otla, otla, otlak, otlak, otluk, otluk, toka, toka, tokat, tokat, tokluk, tokluk, limonlu, limonlu. Üçüncü sütundayız. Oya, oya, oku, oku, oto, oto, oyla, oyla, oyna, oyna, yokla, yokla, yokum, yokum, oyalama, oyalan, oyalan, oylama. Evet, dikkat etmemiz lazım. on birinci sayfaya geçtik. Umut, umut, kolum, kolum, mutlu, mutlu, komut, komut, mumlu, mumlu, kumlu, kumlu, tutum, tutum, umutlu, umutlu, tutumlu, tutumlu, tuna, tuna, kutu, kutu, kuytu, kuytu, tuttu, tuttu, tutum, tutum, tutun, tutun, tutam, tutam, tutkal, tutkal, mutlaka, mutlaka, utku, utku, uyku, uyku, oyun, oyun, koyun, koyun, yumak, yumak, uyum, uyum, uykulu, uyumlu, uyuma, uyuma. on ikinci sayfadayız. Ü sesimizle ilgili. Ümit, ümit, ütü, ütü, yünlü, yünlü, tünel, tünel, tüket, tüket, mümkün, mümkün, tülin, tülin, yüklü, yüklü, yükle, yükle, üye, üye, tümü, tümü, tümünü, tümünü, ünal, ünal, tülü, tülü, ütüle, ütüle, ütülü, ütülü, tüketim, tüketim, tüylü, tüylü.
Cümlelerimizi geçiyorum. Bunu kendiniz okuyun. on üçüncü sayfadayız. O sesimizdeyiz. O kan, okan. Olta, olta. O, a, lo, alo. Kilo, kilo. Olmak, olmak. Lokma, lokma. Yolla, yolla. Konya, Konya. Kolye, kolye. Oltan, oltan. Koli, koli. Kokla, kokla. Koni, koni. Kolay, kolay. Kolla, kolla. Koyu, koyu. Konak, konak. Kakao, kakao. Koray, koray. Ona, ona. Onlu, onlu. Nota, nota. Kano, kano. Onluk, onluk. Onay, onay. Onayla, onayla. Kolonya, kolonya. on dördüncü sayfadan devam edelim. Numan, Numan. Ulu, ulu. Kolu, kolu. Oluk, oluk. Oluklu, oluklu. Oklu, oklu. Okul, okul. Mumlu, mumlu. Okullu, okullu. Kutay, kutay. Oku, oku. Koku, koku. Kulak, kulak. Kukla, kukla. Kumluk, kumluk. Kullan, kullan. Kanun, kanun. Kokulu, kokulu. Kutlu, kutlu. Unu, unu. Unlu, unlu. Konu, konu. Konuk, konuk. Konum, konum. Tulum, tulum. Tuttum, tuttum. Unuttu. Evet çocuklar, yorulduysanız biraz durdurup ara verebilirsiniz. Ben devam ediyorum. on beşinci sayfadayız. Ülkü, ülkü, ülke, ülke, lüle, lüle, lüleli, lüleli, ülküm, ülküm, üner, üner, kütük, kütük, küme, küme, küllü, küllü, kütle, kütle, ünlem, ünlem işaretini görüyorsunuz yukarıda. Ünlü, ünlü, küllük, küllük, menü, menü, ünite. Evet, alttaki cümleleri siz kendiniz okuyun kitabımızdaki. Hemen bir sonraki on altıncı sayfadaki Emre'ye geçiyorum. Emre. Evet. M sesiyle ilgili. Emre. Emek, emek. Emlak, emlak. Ekmek, ekmek. Metal, metal. Nemli, nemli. Emekle, emekle. Emekli, emekli. Me, ne, men, menemen. Me, ral, meral. Etki, etki. Tekli, tekli. E, tek, etek. Temin, temin. Teknik, teknik. Etkin, etkin. Etkili, etkili. Etkinlik, etkinlik. N sesiyle devam ediyoruz. Eylem, eylem. Yemek, yemek. Yeni, yeni. Yelek, yelek. Eylem, eylül, eylül. Yelken, yelken. Yetkili, yetkili. Yenilik, yenilik. Yetenek, yetenek. on yedinci sayfaya geçtik. on yedinci sayfada da iyi seslerimiz de giriyor artık işin içine. Kaya, kaya. Mama, mama. Maya, maya. Makam, makam. Maket, maket. Manto, manto. Aman, aman. Alman, Alman. Makine, makine. Ata, ata. Atla, atla. Atlat, atlat. Atma, atma. Taka, taka. Takla, takla. Taktik, taktik. Atom, atom. Tutam, tutam. Yanından devam edelim. Ayla, ayla. Ayna, ayna. Yanak, yanak. Yaka, yaka. Yakala, yakala. Yatak, yatak. Ya, ya, yaya. Ayak, ayak. Yamuk, yamuk. on sekizinci sayfadan devam ediyoruz. Mine, mine. İmla, imla. İmkan, imkan. Minik, minik. Mimik, mimik. Kimin, kimin. Ekim, ekim. Komik, komik. Kimlik, kimlik. Burayı bitiriverelim. Emin, emin. İtti, itti. Etti, etti. Taktik, taktik. Atik, atik. Tilki, tilki. Etiket, etiket. İtina, itina. Atina, atina.
Son sütunumuzda okuyalım. İkinci grubu bitirmiş olalım. Kamil, kamil. İyi, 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 yine, yine. Komi, komi. Yitik, yitik. Antik, antik. İleti, ileti. Tayin, tayin. İ, iyilik, iyilik. Evet, buradaki seslerimizi bitirdik çocuklar. Tebrik ederim. Mutlaka siz de kendiniz sessiz kapatarak tekrar etmeyi unutmayın.